Ne haber? Şşt. Uzak dur. Senin sağın solun belli olmaz. Nasıl gidiyor? Senin burundaki ne? Burnuna ne kondu öyle? Sen ne yiyorsun yavrum? Ne oldu? Aklına ne geldi? Benim kedilerime karışmıyorsun değil mi burada? Kedilerime karışmıyorsun, tamam mı? Anlaştık mı? Aferin, aferin. Gel buraya, gel, gel, saklanma. Yukarı çıkın. Gel yukarı çık gel. Siz aşağıda ben yukarıda böyle olmuyor. Yanaş yanaş yanaş. O çöpü de al gel. Çöpü de al gel. Oraya bırakma. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsunuz? Beni bırakıp gitme. Gitme lan gitme. Gitme. Gel gel. Senin ağzın niye öyle çamurlu? Senin ağzın burnun niye öyle çamurlu? He? Hanginiz erkek?